Evet arkadaşlar, videomuzda tanıtım yapacağız. Şimdi tanıtımıza başlayacağız. Şimdi bu Minecraft'ın son sürümü nasıl arkadaşlar? Bakın böyle yeni bloklar var. Böyle değişik bloklar. Bir de kızıl sap. Böyle değişik bloklar geldi arkadaşlar. Böyle çok değişik sesi. Bu da değişik. Bu çok değişik arkadaşlar. Çok değişik. Bir de bunlar nedir? Kılıçlar falan elmastan daha güçlüler. Böyle daha güçlü bunlar. Aslında bunun şerefine 15 like gelirse çok güzel olur. Ve Dolu'da güncelleme geldi arkadaşlar. Şu olta falan değişik. Bak arkadaşlar, böyle meşaleler, mavi ruh şelalesi, ruh feneri falan geldi. Ne? Ha, tamam. Çok değişik arkadaşlar. Zincir de geldi. Hedef geldi. Hedef bilmiyorum da. Hedefin ne olduğunu bilmiyorum da işte hedef alıyorlar. Belki ondan. Bir de şu var. Ama bunu üçüncü şans yapmamız lazım arkadaşlar. Bunu üçüncü şans yapıp çok güzel bir şey yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şuna gireceksiniz. Evet, burada görüşürüz. Al bakalım. Ya. Sonra dans ediyor. Sonra bir de başkaları da var arkadaşlar. Bunları biz yaptık arkadaşlar. Evet. Umarım videomuzu beğenmiştir. Dur, daha var mıdır? Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ama video bitmedi daha. Güncelleme. Güncellemede şunlar da vardı arkadaşlar. Yeni yumurtalar geldi. Şöyle. Bu değil. Şu. Böyle geldiler.
Evet. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp kanalıma ve bildirimleri açtıysanız görüşürüz. Bay bay. Bay bay.